Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz bugün Alya ile beraber Polilerle oynuyoruz.
Evet.
Polilerin evi var, oyun parkı var ve küçük havuzu var.
Evet. Evet.
Aynı zamanda Poli'nin bir tane küçük bir köpeği var. Hav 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 hav. Evet Poli, neredesin Poli?
Buradayım.
Poli, neredesin Poli? Bize kendini gösterir misin Poli?
Buradayım.
Ben de Layla. Layla ve Poli birlikte bugün parka gideceklermiş. Evlerinden çıkmışlar ve parka doğru yola çıkmışlar. Ah Poli'cim düştün, düştün, gel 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 Poli. Hadi beraber gidelim seninle kayalım, ne dersin? Evet, ben Layla arkadaşlar.
Ben de Barbie.
Sen de Poli, evet.
Ben de Polly.
Şimdi biz parka gidiyoruz beraber ve çok güzel kayacağız.
Evet.
Evet Alya'cığım. Şimdi önce sen istersen Poli'yi kaydır bakalım nasıl kayacak. Evet.
Dur.
Kaydır bakalım Poli'ni. Aa, çok güzel kaydım Alya. Şimdi istersen Layla'yı da kaydır.
Ay sen kay.
Ben mi kaydırayım? Hadi bakalım gidelim gidelim gidelim. Merdivenlerden çıkalım. Evet işte böyle. Şimdi kaydırağa oturdum. Tam oturamadım ama. Şimdi kaydım. Çok eğlenceli Alya'cığım. İstersen biraz da Layla ve Poli top oynasın mı Alya? Biraz top oynayalım mı beraber?
Sen şimdi.
Evet. Oradan topumuzu al istersen. Evet, Poli topumuzu aldı. Şimdi Poli Layla'ya atıyor. Aa, bana attın. Şimdi ben de sana atıyorum. Attım. Yakala. Poli de attı.
Oo.
Aa, şimdi ben de attım Poli.
Oh.
Layla, Layla. Efendim Poli. Atıyorum. Aa, aa, keşke üç kişi olsaydık da başka bir oyun oynardık değil mi Poli?
Evet.
O zaman benim size bir sürprizim var arkadaşlar. İşte yeni Polly Pocket'imiz Shayna. Alya'cığım istersen sen aç. Kızlar da yeni arkadaş gelmiş. Yeni arkadaş gelmiş bize.
You.
Evet, açıyor Alya, bakalım neler var bize bir göster, arkadaşlarımız da görsün anneciğim içini. Aa, Alya hemen açtı. Heyecanlandı ve sabırsızlandı. Paketi hemen açtı arkadaşlar. Evet, Shayna'nın yeni kıyafetleri var burada. Fotoğraf makinesi var. Evet, ayakkabıları var.
Evet, başka nesi var anneciğim? Diş fırçası var sanırım. Çok güzel çantası var. Evet, şimdi ben Shayna'yı kızlarla tanıştırmaya gidiyorum. Merhaba kızlar. Benim adım Şayna. Benim adım da Polly.
Benim adım da Poli.
Benim adım da Layla.
Benim
Tanıştığımıza memnun olduk. Bizim üç tane Polly Pocket'imiz oldu çocuklar.
her
Sizler de kanalımıza abone olup diğer videolarımızı beklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.